Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde sizlerle beraber bir .NET üzerine bir NuGet paketi nasıl oluşturulur? Biz NuGet paketleri nasıl oluşturabiliriz? Tam olaraktan bunu nasıl kullanabiliriz veya nasıl yayınlayabiliriz? Bunu yayınladıktan sonra da nasıl düzeltebiliriz? Onun üzerine ufak bir video çekmek istedim. Şimdi NuGet paketleri arkadaşlar bizim genellikle metotlar, class'lar veya yapılar üzerinde kurduğumuz hazır jenerik yapıları tüm projemizde kullanmaya olanak sağlayan paketlerdir. Mesela Entity Framework aslında bir metotlar birliğidir. Bir class içerisinde yazılmış veya birden fazla class içerisinde yazılmış metotlardır. Ben o class'ları dahil ederekten mesela DB Context class'ını uygulamamda Entity Framework yapısını kullanabiliyorum. Şimdi bunun gibi arkadaşlar biz elimizde bir metot olduğunu ve bu metodu tüm projelerimizde kullanmak istediğimizi veyahut başkalarının da bunların projelerinde dahil edebilmelerini istediğimizi varsayacak olursak böyle bir şey yapmak istediğimizde bunu nasıl bir paket haline getirebiliriz? Onu inceleyeceğiz. Ben hemen bir tane proje açıyorum arkadaşlar. Bizim burada Create New Project dedikten sonra NuGet paketleri arkadaşlar Class Library olmak zorundadır. Çünkü bunlar DLL olarak dahil edebilen projeler manasına geliyor. Ben bir NuGet paketi oluşturduğumda o bir DLL haline geliyor. O DLL'i ben istersem başka projelerime dahil edebilmek için indiriyorum ve bu sayede dahil referansını göstererekten dahil edebiliyorum. Class Library'yi seçtikten sonra arkadaşlar buraya test NuGet package diyerekten ilk NuGet paketimizi oluşturmak için devam ediyorum. Burada framework tipi önemli arkadaşlar. Net 7'yi seçiyorsanız bu paketi sadece Net 7 sahipleri kullanabilir veyahut daha üstündekiler kullanır mı? Daha üstündekiler de kullanabilir ama Net 7 sahiplerinin aşağısındakiler kullanamaz, hata verir. Burada Net 7'yi seçtikten sonra devam ediyorum. Şu an projem oluştu. Bekliyorum. Bakın projem geldi arkadaşlar. Şuradaki class'ı siliyorum. Şimdi ben burada artık paket içerisinde ne yapacaksam, yani burada nasıl bir jenerik bir yapı tasarlamak istiyorsam bunu yayınlayabilirim. Örnek veriyorum, ben burada bir metot yayınlamak istiyorsam bir tane class'ım olsun mesela, hemen burada gelelim. Test service diyelim arkadaşlar bu class'ıma. Bu class'ımda static bir class olsun. Şöyle public diyelim. Static bir class olsun. Bunun içerisinde de public static void dönen bir tane metot olsun arkadaşlar. Bu da error metot olsun mesela. Bu metotla ben bildiğiniz bir tane error fırlatayım. New exception diyerekten. Bu bir hata mesajıdır. Arkadaşlar böyle bir yapım bulunsun. Şimdi burada ne yazdınız, nasıl yaptınız tamamen size kalmış. Şimdi ben bu class'ımı artık burada yazdığım metodum ve buradaki benim kütüphane library'm içerisindeki, yani class library içerisindeki tüm özelliklerin başka projelerde kullanabilsin istiyorsam yapmam gereken ilk işlem öncelikle bunun bir paket ayarlarını yapmam gerekiyor. Projeme sağ tıkladıktan sonra arkadaşlar şurada properties kısmı var. Buraya geliyorum.
Sol taraftaki package kısmına tıklatıyorum. Bakın, package kısmında şurada doldurmamız gereken alanlar var. Bunlar zaten default çoğunlukla doldur. Biz istersek özelleştirebiliyoruz. Package ID bizim paketimizin NuGet kısmında arandığında çıkacak spesifik ismi olması lazım. Benzersiz olmalıdır arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla da boşluğu kabul etmiyor. Yani büyük küçük harf yazabilirsiniz. Araya nokta tire koyabilirsiniz ama kesinlikle boşluk koymamanız lazım. Örnek veriyorum, ben burada zaten bir şey yazmazsam kendi bana otomatik olaraktan proje adımı paket olaraktan alacağını söylüyor. Ben istersem burayı özelleştirebilirim. Mesela error message, generic error message diyebilirim mesela bunun için. Sonra title verebiliriz arkadaşlar. Burada bir title vererekten bunun okunabilmesini veya aratılabilmesini kolaylaştırabiliriz. Mesela generic error message service diyelim buna. Package versiyonu önemli arkadaşlar. Siz burada bir güncelleme yaptığınızda buradaki versiyon üzerinden işlemler yapılıyor. O yüzden bunun default'u 1.00 olaraktan gelir. Bu böyle kalsın. Biz bunu güncelleştirmek istediğimizde buradaki versiyonu değiştireceğiz. Tekrardan paket olarak yüklediğimizde otomatik mevcut paketi versiyon olaraktan atıyor. Şurada other kısmı var arkadaşlar. Other kısmında ben, şuradaki other kısmında arkadaşlar ben bu paketi yayınlayan kişiyi yazabiliyorum. Taner Saydam diye. Yazmazsam projenin kendi ismini yazar. Arkasında company kısmına yine ben Taner Saydam yazabiliyorum. Şirket adınız varsa şirket adı yazabilirsiniz. Şurada product'ımızın adı var arkadaşlar. Yine ben buraya gelip generic error service diyerekten bir isim yazabilirim. Tamamen bana kalmış. Description verebilirsiniz arkadaşlar. Bu bir deneme NuGet package'dir. İçerisinde error metodu bulunmaktadır gibisinden. Şöyle şuraya bir tane nokta atalım. Şöyle. Copyright bizim kopyalama hakkıdır. Bunun işte tüm hakları saklıdır gibi yazılar görüyorsunuzdur. Ben mesela copyright 2023 diyerekten bunun bize ait olduğunu burada işte belirtmiş oluyorum. Arkadaşlar, proje URL, eğer bu projemiz bu yayınladığım bir kütüphane bir yerde canlı olarak sergileniyorsa onun bir linkini verebilirsiniz. Örnek veriyorum, ben burada kendi sitemin adını yazacağım ama eğer kullandığınız bir proje varsa direkt linklendirebilirsiniz. İkon kısmında bana 128 128 JPEG veya PNG 1 MB aşmayan bir ikon lazım. Burada ikonu Google'dan aratabilirsiniz. Kendiniz yapabilirsiniz. Ben hemen bir tane Google'dan şöyle geleyim arkadaşlar. Şuraya file.ico diyerekten bir aratayım. Şuradaki ikon arşiv, ikonarşiv.com ücretsiz ikonlar veriyor. Buraya geldikten sonra şuraya error yazacak olursam sanırım buna ait bir şeyler çıkar herhalde. Evet, şunlardan birini verebiliriz. Mesela şu olabilir. Buna tıkladığımda resmin bu kendi otomatik bana 128 128 boyutunu veriyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Buna tıkladım. Sağ tıkladım. Resmi farklı kaydet dedim. Masa üstüne atıyorum bunu. Delete ikon olarak da. Arkasına burayı aşağı indirelim. Şurada ikonu şöyle seçebiliyoruz. Masa üstüne dönelim.
Neredesin? Şurada. Şöyle seçtim arkadaşlar. Arkadaşlar, readme dosyası önemli. Markdown olaraktan adlandırdığımız bir format var. O formatla kabul ediliyor. Ben burada readme dosyasını istersem sonradan manuel olarak ekleyebilirim ama istersem ben buraya şuradaki projemin içerisinde de bir readme dosyası oluşturabilirim. Ben onun için buraya kendim bir oluşturmak istiyorum. Ama tabii böyle bir formatı var. Ben size formatını da otomatik oluşturabileceğiniz sitesini de göstereyim. Formatını önce tarif etmek için ben buradaki projeme sağ tıkladıktan sonra yeni bir item ekle diyorum. Şöyle gelip. Arkadaşlar, bir bakalım MD dosyamız var mı burada? Hatta şurada aratayım bir tane MD diye. Markdown yazayım. Eğer yoksa text dosyası ekleyelim ve ismini değiştirelim. Burada yokmuş. O zaman şurada gelelim. Bir tane text dosyası ekleyelim. Şurada. Bakayım başka bir şey var mı? Sanırım yok. Text dosyası ekleyebiliyoruz sanırım. Text dosyası ekleyelim arkadaşlar şöyle. Sonra bunun ismini değiştirelim. Readme.md yapalım şöyle. Tamam, şu anda artık elimde arkadaşlar bir tane beni şey dosyası var. Readme dosyası var. Bunun ana klasöründe olması lazım dosya. Şimdi buradaki dosya içerisinde arkadaşlar ben bir yapı kurabiliyorum. Hemen bir tane örnek göstereyim size burada bu arada. Şurada geleyim kitabımdan bir örnek göstereyim arkadaşlar. Bu readme'nin nasıl çalıştığına dair. Mesela şu NuGet paketimde vardı sanırım. Arkadaşlar, şu gördüğünüz readme dosyası. Bakın, readme dosyasında biz kodlarla beraber verdiğimizde bu bana böyle bir çıktı verebiliyor. Bu normalde böyle ekranda işte kodlar ayrı, işte başlıklar ayrı, yapılar ayrı gözüküyor ama bunun kodlaması da şöyle olmuş oluyor. Eğer ben şöyle bir başlık yapıp altını çizmek istersem şuradan bir tane düzelt diyelim, girelim. Bakın şöyle yapıyorum. Tek bir kare atıyorum. Buraya başlığımı yazıyorum. Arkasına açıklamamı yazıyorum. Hemen yapalım. Tek bir kare attım. İşte buraya diyelim ki description diyelim. Sonra gelelim buraya. Bu bir test NuGet package'dir diyelim. Sonra bakın bu kocaman bir başlık yapmış oldu. Döndüm. Şimdi ben install gibisinden alt başlıklar oluşturabiliyorum. Alt başlıkları iki tane kareyle oluşturuyoruz. Buraya install diyerekten ben kurulum başlığı yapabiliyorum. Kurulum için şu kodu kullanın diyebiliriz mesela. Sonra da burada bakın şurada dönelim tekrardan. Bakın kod kullanabileceğim bir alan açıldı. Gördünüz mü? Şurada bir çerçeveyle kodu yazabildiğim bir alan açıldı. Burada hatta bizim şeylere göre, işte formatlara göre mesela ben burada C# formatı kullandığım için arkadaşlar bakın dikkat ederseniz renklendirmesini yapmış doğru şekilde. Şimdi böyle bir renklendirme yapmak istiyorsanız biz burada bunun C#, TypeScript, JavaScript olduğunu söyleyebiliyoruz. O da şöyle. Ben burada kodu yazmak için Ctrl alta bastıktan sonra Enter'ın sol tarafındaki virgül işaretini iki defa basarsanız şöyle ters tırnak çıkar.
Bu ters tırnaktan 3 tane yapmamız gerekiyor. Sonra bunun devamına tipini belirtmemiz gerekiyor. Mesela ben şu anda bir C# kodu yazacaksam C# yazıyorum. TypeScript yazacaksam TypeScript, JavaScript ise JavaScript, PHP, Python hepsi geçerli. Sonra da bunu kapatmak için yine bu ters tırnaktan 3 tane vermem gerekiyor. Şimdi bunun arasında ben bir kod yazdığım zaman arkadaşlar, örnek veriyorum. İşte var string şöyle. Bu otomatik olarak bana bunu C#'ta kodlama kurallarına göre renklendirip ekrana çıktı olarak verebiliyor. Şimdi burada biz bunu tabii ki de böyle elle yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Şurada readme editor diyerekten bir tane bakalım. Arkadaşlar, online markdown editor gibisinden bakın dilinger.io'da varmış mesela. Buraya girdiğimizde bakın şurada bana otomatik olarak böyle bir şey veriyor. Şimdi bakın şurayı kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Az önceki bakın yazdığım, şurada yazdığım kodların çıktısı böyle olmuş oldu. Gördünüz mü? Şunu mesela ben TypeScript'e dönüştürecek olursam şöyle. Bakın TypeScript'teki karşılığı bu. Zaten aynı olduğu için bir fark etmedi. JavaScript yapabilirim. JavaScript'teki karşılığı bu. Sonra arkadaşlar burayı PHP yapabilirim istersem. PHP şu şekilde. Artık burada yazdığınız kodun tipine göre burayı belirtebiliyorsunuz özellikle. Şimdi bunun gibi artık kendi yapacağınız özellikleri benim şurada yaptığım gibi arkadaşlar tek tek yazaraktan verebilirsiniz. Nasıl yapmak istiyorsanız. Ben şuradaki halini bozmayacağım. Buradaki hali böyle kalacak. Bir de readme dosyasını direkt ana projenizin ana klasörüne atarsanız, yani direkt benim şuradaki bulunan projemin hemen içerisine atarsam bu projeyi ben GitHub'da yayınladığımda bu readme dosyasını otomatik okuyabiliyor. Şimdi burada bu dosyayı böyle hazırladıktan sonra arkadaşlar artık paketim hazır sayılır. Ben buradaki readme'yi okutayım hemen. Şurada döndüm options'larıma. Bakın şuraya kaydediyorum. Şuradaki readme dosyamı seçmek için şöyle yapıyoruz. Bunu sağ tıklayayım. Container folder diyerekten dosyasını açayım. Şuradan geleyim seçeyim. Şöyle. Bakın readme dosyam burada. Şimdi repository URL'i biz eğer bunu GitHub'da yayınladıysak ben direkt GitHub'ın linkini otomatik gelip şurada yapıştırabilirim. Mesela şu linki gelip tabii ki de bunun üst tarafına çıkalım. Şöyle geleyim. Şunu kopyalayıp şöyle yapıştırabilirim. GitHub linkini verebilirim. Repository type'da bunun git diyerekten aslında bunun bir GitHub olduğunu söylememiz gerekiyor. Arkadaşlar taglar bunların şeyleri, etiketleri araya boşluk bırakarak yazıyorsunuz yanlış bilmiyorsam eğer, hatırlamıyorsam. Şuraya mesela test diyerekten birinci etiketim, error diyerekten ikinci etiketimi verebiliyorum. Eğer burada yayınlanma notu yayınlamak isterseniz mesela test nuget page diyerekten mesela yayınlamak isterseniz yazabilirsiniz. Arkasına geliyoruz. Şurada bunun alacağı dosyayı seçebiliyorsunuz. Bakın bu şu anda debug dosyasından alıyor. Eğer ben burayı release yapacak olsaydım burayı release'e çevirmem gerekiyordu. Sonra burada dilini seçebiliyorsunuz isterseniz şu alt tarafta. Şurada hangi dilde olacağını. İşte assembly versiyonu falan otomatik 1.0 kendi alır zaten. Şurada biz Türkiye'yi seçelim mesela. Türkmenistan TR desek.
Türkiye niye yok? Ha, Turkish diye geçiyormuş. Tamam. Şöyle yapabiliyoruz. Okey. Arkadaşlar, lisans kısmına gelelim. Burada lisans için ayrı bir paket yüklemeniz gerekiyor. Embedded falan gibisinden. Burada bir dosya yükleyip lisans dosyasını verebiliyorsunuz. Vermek istemiyorsanız tamamen kapatabilirsiniz. Ekstrasından bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi bu bittikten sonra kaydedip build diyerekten rebuild solution yaparsam eğer hata varsa zaten bana fırlatır. Yani buradaki yaptığınız options'larda falan. Yoksa bakın derleme işlemim tamamlandı. Şu anda artık paket işlemim bitti. Sonra projemi sağ tıklayıp open folder diyerekten içerisine geliyorum. Bin debug klasörüme gittiğimde bakın şurada arkadaşlar benim dosyam nerede dosyam? Pardon, özür dilerim, bir seçeneği seçmediğim için yayınlanmadı. Arkadaşlar, şu package kısmında en üst tarafta şunu seçmeyi unuttuk. Şu. Generate NuGet Package on build kısmında. Bunu seçtiğiniz zaman bu otomatik şöyle işaretlediğiniz zaman build olma aşamasında bu paketi oluşturuyor. Rebuild diyeceğim tekrardan. Paket oluştursun. Tamam, şu anda bitti. Tekrar döndüğümde bakın paketim geldi arkadaşlar şuraya. Gördünüz mü? Şu. Artık bu paketi ben gidip nuget.org'a yükleyebilirim. Şurada arkadaşlar dönüyorum. Şuraya nuget.org sitesine giriyorum. Buraya eğer Hotmail girişiniz varsa Hotmail'den çok rahat giriş yapabilirsiniz buraya. Yoksa kullanıcı açabilirsiniz. Ücretsiz zaten. Sonra manage paket diyerekten arkadaşlar paketleri yönetmeye giriyoruz. Şurada add new diyerekten yeni bir paket ekleyebiliyorsunuz. Şurada upload kısmı arkadaşlar. Burada gider paketi seçerseniz eğer, ben burada klasör alayım mesela adresini. Şöyle. Şöyle seçerseniz bu otomatik size eksikleri varsa mesela şu warningler önemli değil ama düzeltirsen iyi olur diye bir şey mesela lisans kısmında yer verdi. Otomatik getirdi, bakın versiyonu yazdı, tipini yazdı, net kaç kullanmışsın, dependency'de bir şey var mı, bir paket kullanmışsın, ikonu nedir, işte kim tasarlamış, sen burada readme'sine ne yazdın onu yazdı. Submit butonuna bastığımda arkadaşlar bu artık yayınlanmış olur. Bu kadar. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Bu artık otomatik bir kontrole gidiyor. Ortalama 5-10 dakika içerisinde de onaylanıyor. Ve burada onaylandıktan sonra ben bunu yüklemeyeceğim. Çünkü silemiyorsunuz geri yükledikten sonra bildiğim. Şurada paketlerde arkadaşlar bakın şurada yayınlanmış paketlerde burada versiyonu ve şeyini görebiliyorsunuz. Şu edit kısmından girip içerisine bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle burada readme kısmına falan bakabilirsiniz ama genellikle müdahale edilmiyor zaten. Bu kendi en son aldığı versiyonları kaydetmiş oluyor. Burada versiyonunu falan değiştirebiliyorsunuz isterseniz. Sonra arkadaşlar eğer biz burada mesela paketi yayınladık. Ben paketi güncelleştirmek istiyorum. Artık değiştirmek istiyorum. Yapmam gereken mesele şu. Paketin yapısına girdikten sonra en son kaçta bırakmışsın versiyonu? 1.0. Bunu 1.1 yaptıktan sonra tekrardan burayı build ediyorum. Ve bunu tekrardan arkadaşlar buraya build ettikten sonra dönüyorum. Şurada tekrardan paket yüklemeden add new paket diyerekten atıyorum. Bu otomatik olaraktan mevcut paketiniz varsa onun versiyonu 1.0, 1.1, 1.2 olaraktan yükseltip buraya atıyor. Bu sayede versiyon yükselterek de yeni bir paket yayınlamış oluyorsunuz.
ekstra bir paket olarak eklemiyor. Bunu da böyle isterseniz ekleyebilirsiniz. Yani ben şunu seçtiğimde mevcut paketim varsa üzerine versiyon olaraktan ekliyor. Yoksa yeni bir paket oluşturuyor. Bunu da otomatik yapıyor arkadaşlar. Böyle yaparak da bunu çok rahat bir şekilde yayınlayabilirsiniz. Benim yayınladığım mesela şu pakette ben burada işte nasıl kurulacağını falan göstermiştim. Burada paketlerde çünkü göstereyim. Şöyle bir tanesine girelim. Şu paket yayınlandıktan sonra şöyle bir şey açılıyor. CLI'da, Package Manager'da falan nasıl kuracağınızı tek tek veriyor. İşte şurada yaydığınız şey dependency'si geliyor, şey readme'si geliyor. Framework'te neyi kullanmışsınız, neyi kullanabilirsiniz onu veriyor. Dependency'de ekstra bir paket kullandıysanız onu veriyor arkadaşlar. Yani bir kütüphane dahil ettiyseniz bunun içerisinde onu veriyor. Sonra şurada versiyonları görebiliyorsunuz. Versiyonları. Sonra release notlara bakabiliyorsunuz arkadaşlar şurada. Şu sağ tarafta bakın source repository diyerekten bizim eklediğimiz GitHub repository'si falan buraya yayınlanıyor otomatik. İsterseniz böyle girip kontrol edebiliyorsunuz bunu. Bu şekilde arkadaşlar kullanabiliyorsunuz. Umarım yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.